Merhabalar, evet, yeni bir hafta. Bu haftada kimler var sırada? Sevgili kovalar var. Yükselen ve ay burcu kova olanlar. Evet, kovaları seviyoruz. Özellikle yükselen kova olanlar genelde uzun boylu, keskin bakışlı, bu biraz böyle snob bakışlarıyla böyle can, ama bir o kadar da akıllı, sizi süzen bakışlarıyla dikkatle karşı karşıya gelirseniz belki siz ilginç bir kovayla karşılaşmış demeksiniz. Kovalar ikiye ayrılır aslında. Satürnyen kovalar, Uranyen kovalar. Satürnyen kovalar daha çok klasiktir. Ailesine çok düşkündür. Çevresinden çok ayrılamaz. Aile bağları iyidir. Uranyenler biraz daha zekidir. Alıp başını gitmek. Hani biraz böyle bazen ona böyle fırtlak zekalı denir. Çünkü olağanüstü zekalarıyla bulundukları alana ya da bulunduğu bedenlerine sığamazlar. Şimdi kovalar baktığımız zaman tutulma nerede ger- gerçekleşiyor? Aile ve yuva evinde. Hadi bakalım sevgili kovalar, ne yapıyorsunuz? Bulunduğunuz alanda fırlayın. Zorunlu olarak gideceksiniz. O çok istediğiniz, hatta gitmek istemediğiniz alanlardan bile uzaklaşmak zorundasınız sevgili kovalar. Hayat diyor ki artık burada işiniz bitti. Bulunduğunuz alandan size hiçbir fayda yok. Şimdi boğa tutulmaları, boğa tutulmasını biraz açalım isterseniz. iki bin yirmi bir senesi Boğa ile Akrep'te çok güzel bir aks, karşılıklı akslı bir tutulma gerçekleşmişti. Bu tutulmalar bir şeylerin başlangıcıydı aslında. E, kovalar yeni bir ev, yeni bir alan, yeni bir yere gitmek için kendileriyle, çevresiyle bayağı bir savaş yaptılar. Ama gidemediler, başaramadılar. Bazıları yarım kaldı. Artık bu sonuçların yavaş yavaş topluyorsunuz sevgili kovalar. Oldukça iyisiniz aslında. Biraz sert açı aldığınız muhtemel. Çünkü e, bak, yani yaşadığınız alanlarda sığamadığınız için ve çevre koşulları sizi hep sınırlandırdığı için kovaların biraz canı sıkkın olabilir. Bu tutulmadan biraz sert etki alacaklar. Tutulma nerede izlenecek? Türkiye'den gözlemleyecek. Kanlı ay tutulması, bildiğimiz tutulma, her zaman e, yorumladığımız tutulma. E, Türkiye saatiyle saatler yirmi bir civarı, yirmi bir üç, yirmi bir dört civarı. E, sıfır bir yirmi altıda bitecek. Bittiği zaman tabii ki bize de etkilerini yavaş yavaş gösterecek. Yani tutulma oldu, hop hemen hayatımız değişecek diye bir şey yok. Yavaş yavaş önümüzdeki günlerde göreceğiz bunu. Bazen çok sürpriz olaylarla da karşılaşacağız. Boğa çünkü ekonomidir, inşaat sektörüdür, mekandır, parasal hareketlerdir, yatırım fonlarıdır. Aynı zamanda evcildir, aile kavramıdır, yiyecek içecektir. Ee, bakın İsrail'de yiyecek içecek sıkıntısı, o savaşta Hamas'ta e, çok önemli olaylar oluyor.
Geçtiğimiz Ukrayna Savaşı bütün hızıyla gidiyor. Altında tabii ki yeni bir dünya görüşü var. iki bin sekiz senesinde Plüton Oğlak Burcu'na geçtiği zaman söylemiştik sınırların değişeceğini, haritalar yeniden yazılacağını ve haritada yeni bir e, oluşum olacağını. Bunlar e, beklenen bir şeydi. Dünyanın her yerinde ateşler yakıldı. Her köşeden bir enerji ama olumsuz enerjiler fırlıyor. Evet, kovaların da kariyerle ilgili konuları çok gündemde. İşlerini değiştirmek, aileleriyle ilgili konuların değişmesi, kendilerini değiştirmek, yeni bir moda geçmek, hayatlarıyla ilgili yeni oluşumlar yaşamak istiyorlar. Evet, bunun için de zorunlu değişimler söz konusu sevgili e, kovalar. İsteseniz de istemeseniz de hem işinizi hem ailenizle ilgili konularda e, sonuç alacaksınız. Olumlu sonuç belki, olumsuz sonuç o da belki. Her insan, kova kendi içinde içsel matematiğinin bittiğini, sonuçların bittiğini, belki bu ailenizde bir kişiyle olabilir, kendinizle ilgili olabilir, ev alım satımlarıyla ilgili olabilir, beğenmediğiniz bir işi değiştirmekle ilgili olabilir, e, işten ayrılmak zorunda da olabilirsiniz, yeni iş başlangıçları da yapabilirsiniz. Bunlar sevgili kovalar için yeni bir dönemi başlatıyor. Evet, bu arada kovalar Satürn'le Neptün'de para evinizde retro yaptığı için aman dikkatli olun. Hala alamadığınız paralarla ilgili konular var. Kendinizi yeniden yaratmak, işinizi değiştirmek için bu tutulmadan biraz faydalanın diyoruz. Ama dediğim gibi isteseniz de istemeseniz de evren son noktayı koyacak. Gerek aile, gerek iş konusunda ve gerek finansal konularda size yeni bir sunum verecek. Hadi bakalım bu tutulmanın size neler getireceğini, neler götüreceğini gelecek günlerde görelim bakalım. Sevgili balıklar, kovalar, sizi seviyoruz. Gerçekten çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşelim.